Herkese merhaba arkadaşlar. UniPath'in bugünkü hikayeni paylaş etkinliğine hepiniz hoş geldiniz. Ben İlayda Tüker. UniPath, yurt dışında okumak isteyen lise ve üniversite öğrencilerine ücretsiz danışmanlık hizmeti sağlayan bir sanal koç. Bugünkü konuğumuz Uğur Çelik. Uğur, İtalya'da Bocconi Üniversitesi'ni kazandı ve 2 yıldır orada okumakta. Kendisi gelince onu bağlayacağım. Hem başvuru süreci hem İtalya'daki durumlar hakkında konuşuyor olacağız. Merhaba Uğur.
Merhaba, merhaba.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkürler. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. O zaman önce seni biraz tanımakla başlayalım. Kendinden biraz bahset lütfen.
Tamam. Ben Uğur Çelik. Şu anda Bocconi, İtalya'daki Bocconi Üniversitesi'nin 3. sınıfına başlıyorum. 3. sınıfta aslında bizim son senemiz çünkü üniversite 3 sene burada.
Hı hı.
Onun öncesinde Sev Amerikan Koleji'nde liseyi okudum. Bir senelik bir Kadıköy Anadolu deneyimim de var hazırlık senesinde. Basketbol oynuyordum. Fenerbahçe'de basketbol oynadım. Milli takımda turnuvalara gittim. Sürekli sosyal açıdan kendimi aktif tutmaya çalıştım. Şu anda da Bocconi Üniversitesi'ndeyim.
Anladım. Peki hiç okulunda, lisede IB okudun mu? Ya da bunu program var mı?
IB ile ilgili benim deneyimim biraz karışık. Şöyle söyleyeyim.
Hı hı.
Ben IB'ye başladım. Fakat Bocconi'ye çok erken bir kabulüm geldiği zaman Eylül'de bir mail at. Ya istediğim okul benim her zaman Bocconi'ydi ve Bocconi'ye mail attım. Hani IB gerekli mi sizin için bu saatten sonra diye.
Hı hı.
Onlardan da bir bana gerekli, yani artık bu saatten sonra gerekli olmadığı şeklinde bir yanıt geldi. Sen normal Türk diplomasıyla da devam etsen, mezun olsan olur dediler. Bu durumda ben de aslında IB'yi biraz arka plana koymuş bulundum. Türk diplomasıyla mezun oldum. Ama ders olarak, program olarak IB programının içindeydim.
Anladım. Anladım. O zaman daha önceden mesela yurt dışında okuma bir hedefin var mıydı? Yani ne zaman başladı bu düşünce?
Yani lise hayatım boyunca aslında genel olarak yurt dışında okumayı hedefledim, evet. Bocconi'yi de birinci sınıf yazında öğrenmiştim. Bir arkadaşımla aslında biraz şans eseri öğrendim. Sonra araştırmalar yaptım. Baktım hani çok iyi bir okul. Yakında işte çeşitli sebeplerden ötürü Bocconi'yi tercih ettim. Onun dışında İspanya'da veya Avrupa'nın başka yerlerinde başka okullarda düşünüyordum hep. Fakat Bocconi'den çok erken bir kabul alınca diğerlerine aslında bir başvuruda bulunmadım.
Anladım. Peki başvuru sürecin nasıl geçti? Mesela neden İtalya'yı seçtin?
Neden İtalya'yı seçtim? Yani aslında ülkedense okul odaklı olarak bir seçim yaptım ben. Ülkenin de tabii ki etkisi var. Ben genel olarak Avrupa'yı düşünüyordum. Avrupa'daki okullardan bir tanesi olarak düşünüyordum. Bocconi'de en erken başvurusu olan okul bildiğim kadarıyla Haziran'da çünkü bir early application'ı var. Daha 11. sınıfın Haziran'ındayken başvuruyorsunuz ona ve 12. sınıf başladığı zaman kabulünüz hazır oluyor sizin. Öyle bir program. Dolayısıyla ilk olarak ona başvurdum. Neden ona başvurdum? Yani ranking olarak zaten çok yüksek bir okul. Girmesi relatively yani diğer bazı Amerika'daki okullara göre belki daha kolay olabilir. Başvuru süreci çok daha rahat ilerliyor Bocconi'de. Dolayısıyla ilk olarak onu denedim ve oradan da kabulüm geldi zaten. Dolayısıyla bu şekilde oldu.
Anladım. Peki mesela lise zamanında hani mesela Bocconi için özel yaptığın bir okul dışı aktiviteler ya da katıldığın sosyal projeler var mıydı?
Yani şöyle söyleyeyim, direkt Bocconi odaklı değil tabii ki ama genel olarak hem kendimi geliştirmek adına hem iyi bir üniversiteye gidebilmek adına yaptığım aktiviteler vardı. Bunun, yani akademik olanın dışında basketbolun ben çok önemli bir yer aldığını düşünüyorum. Çünkü yani çok yüksek bir seviyede Fenerbahçe'de senelerce basketbol oynadım. Milli takımla turnuvalara gittim. Avrupa'da sürekli turnuvalara gittim. Kendimi o şekilde iyi bir şekilde kanıtladım. Bu basketbolun yanında da bana aslında kişisel gelişim açısından çok şey kattı diyebilirim. Bunun yanında sürekli sosyal projelerde yer almaya çalıştım. Fenerbahçe'de yine gittiğim yerlerde de sosyal projelerde bulundum. Yurt dışında, Avrupa'da, İtalya'da mesela. Onun dışında okulda okul başkanlığı yaptım bir sene. Öğrenci Birliği Başkanlığı, Meclis Başkanlığı. O da bana çok şey kattı. Kendim de gerçekten güzel projeler yaptım. Bu şekilde kendimi oldukça geliştirmeye çalıştım. Farklı kulüplerde bulundum sürekli.
Anladım. Peki mesela hani İtalya'ya ya da o üniversiteye başvururken mesela Amerika ya da İngiltere başvurusundan farklı olan neler vardı?
Şöyle söyleyeyim, Amerika ve İngiltere'de daha çok bildiğim kadarıyla ortak bir işte Common App bir de UCAS diye ortak platformlar kullanılıyor. Bir kere İtalya'da öyle bir şey yok. Tamamen İtalya'daki hangi okula başvuracaksanız spesifik olarak o okulun requirement'larına göre bir başvuruda bulunuyorsunuz. Onun dışında essay açısından aslında çok daha rahat bir süreç diyebilirim. Hem essay'e yani essay'e verilen önem açısından biraz daha düşük önem veriliyor diyebilirim essay'e. Hem de sizden sadece bir tane motivation letter istiyorlar. Okulu niçin istediğiniz ve orası için niye iyi olduğunuzu, ileride size neler kazandıracağıyla ilgili olarak. Bu şekilde biraz daha rahat bir süreç diyebilirim başvuru süreci.
Hı. Peki sen kendi motivation letter'ında ne yazdın ya da mesela eğer bu okula başvuracak olan kişiler için ne tavsiye edersin?
Şöyle ben kendi motivation letter'ımda yani sürekli kendi hayatımda, lise hayatımda ve onun dışındaki günlük hayatımda yaptığım şeyleri bir şekilde Bocconi'de ne okuyorsam, Economics and Management okuyorum ben. O konuya bağlamaya çalıştım. O konuyu gerçekten neden yani çalıştığımdan ziyade zaten böyle bir bağlantı vardı. Ben de bunu en iyi şekilde yansıtmaya çalıştım. Çünkü oldukça gerçekçi olmak gerekiyor oralarda. Bunu yansıttım. Onun dışında okulda niçin başarılı olacağımı, beni diğer öğrencilerden ayırt eden şey ne olacak? Okulda niçin başarılı olacağım? O okul benim için niye uygun bir okul? Ben niye uygun bir öğrenciyim? Okulda nasıl başarılar elde edebilirim? Bunları anlatmaya çalıştım ve bu şekilde bir essay oluşturdum diyebilirim.
Anladım. Peki neden kendi bölümünü Economics and Management okumayı seçtin? Özel bir nedeni var mıydı?
Yani ekonomi her zaman ilgimi çeken bir şeydi. Özellikle Türkiye'de çok dinamik, hani iyi, her zaman iyiye gitmese de çoğu zaman hatta inişli çıkışlı ve aşağı doğru olsa da çok dinamik bir konu ve çok önemli bir konu. Dünyanın her yerinde öyle. Dolayısıyla onunla ilgili bir bilgi edinmek, belki ileride çalışmak istedim. Bunun yanında Economics and Management, yani Management'ta da aslında şu anda biz hani pazarlama dersi, satış birçok şey görüyoruz. Ve hani finansından tut her şeyini görüyoruz bir şirketin. Dolayısıyla hani bana birçok kapı açacağını düşündüm bu bölümün. Hem ekonomi olarak belki bir ekonomist olarak çıkabilirim, belki bir finansçı olarak çıkabilirim, belki pazarlama, satış farklı işlerde uğraşabilirim. Stratejik planlama, yatırım bankacılığı falan. Dolayısıyla bana çok kapı açtığını düşünüyorum. Ben de bu sene içerisinde en net seçimimi yapıyor olacağım.
Anladım. Peki İtalya'da burs okullara nasıl veriliyor? Mesela sen bu okulda şu an burslu mu okuyorsun?
Şöyle söyleyeyim, İtalya'da burs okuldan okula yine değişmekle beraber Bocconi'de mesela başarı bursu da var, ihtiyaç bursu da var, birkaç tane daha burs var. Başarı bursunu direkt Bocconi için söylüyorum. Başvurduğunuzda siz zaten kabulünüz geldiğinizde orada yazıyor işte size %50 veya %100 burs ile kabul edilmiştir gibi yazıyor. Onun dışında kabul edildikten sonra başvurulan bir ihtiyaç bursu var. Bu aslında Türklerin özellikle birçoğuna veriliyor. Siz aile gelirinizi, sahip olduğunuz şeyleri falan beyan ediyorsunuz. Bununla ilgili olarak size öncelikle okulun bir 4 tane bracket'ı var böyle en yüksek fiyattan en düşüğüne doğru. Onlardan bir tanesine sokuyorlar sizi. Dolayısıyla oradan bir aslında ihtiyaç bursu almış oluyorsunuz. O gayet faydalı oluyor. Eğer ki en alt bracket'a girebilirseniz hatta tamamen okulu bedava olarak da okuyabiliyorsunuz. Hatta günlük bir öğününüzü bile karşılıyorlar, öyle söyleyeyim.
Peki sen bu burslardan birinde misin yoksa hani değil misin?
Başarı değil, ihtiyaç bursundan yani 4 bracket var, ben üçüncüsünü ödüyorum şu an.
Anladım. Birkaç tane soru vardı, o zaman sana onları soralım.
Tamam.
Selin sormuş, basketbolun başvurunda herhangi bir etkisi oldu mu? Gerçi bahsettim biraz ama olsun.
Basketbolun yani bence kesinlikle olmuştur. Çünkü özellikle yani yurt dışı başvurularında şöyle bir şey var. Bu okullar hep çok bilindik ve çok kalabalık okullar. Dünyanın her tarafından çok başvuru geliyor. Dolayısıyla hani SAT skorunun yanında mutlaka sizi ayırt edecek bir şeyler olması gerekiyor. Sizi ön plana çıkartacak. Basketbolda bence bunlardan bir tanesiydi diye düşünüyorum.
O zaman senin de okul dışı yaptığın en önemli aktiviten basketbol oluyor. Dediğin gibi.
Yani tabii ki basketbol diyebilirim. Hayatımın önemli bir kısmı okul yanında onunla geçti. Onun dışında yine okul başkanlığı ve benzeri sosyal aktiviteler vardı tabii ki.
Tamam. Zeren sormuş, İtalya okumaya nasıl karar verdin? Gerçi bunu biraz cevapladık gibi ama sen yine de birkaç şey söylemek istersin.
Yani İtalya'da okumaya nasıl karar verdim? Yani okul odaklı olarak yine Bocconi'yi iyi bir okul olarak gördüğüm için, finansal açıdan yine Amerika ve İngiltere'deki birçok okula göre daha uygun olduğu için, 3 senelik bir okul olduğu için. Onun dışında yani İtalya'daki yaşam gerçekten çok rahat ve keyifli bir yaşam aslında Milano'daki özellikle. Dolayısıyla herkese tavsiye ederim kesinlikle. Yani bu her açıdan, akademik açıdan, sosyal açıdan ve finansal açıdan gerçekten çok uygun bir okul. Burası Türkiye'de çok yakın. Dolayısıyla git gel kolaylıkla yapabiliyorsunuz. Özellikle mesela Covid gibi pandemi döneminde bir an önce dönüp sonra gerektiği zaman geri gidip bir daha gelebiliyorsunuz. Bunların çok faydasını görüyorsunuz gerçekten okurken.
Peki bir korona durumunda şu an Bocconi nasıl bir durumda? Hani derslere girebiliyor musun ya da ortam nasıl orada?
Tamam. Şöyle, şimdi Şubat'ta başladı Covid Milano'da ve hani o bir sonraki günden itibaren direkt okul online'a geçti ve gerçekten orada bir sekteye uğramadı eğitim. 6 aydır yaklaşık online eğitim yapıyorduk. Sınavlar da online olarak devam ediyordu. Bu sene şu anda okul 7 Eylül'de başlıyor ve isteyenler için online, yani birçok international öğrenci olduğu için gelemeyenler tabii ki olacak. Gelmek istemeyenler de olacak. Online olarak onlara eğitim veriyor. Onun dışında gelmek isteyenler için okulu fiziksel olarak da açtı aynı zamanda. Okula ben şu anda mesela İtalya'dayım ve 14 günlük hatta karantina yapmam gerekiyor. Şu an onu yapıyorum. Ben okula fiziksel olarak gidiyor olacağım. Onda da bir hafta sınıfı ikiye bölüyorlar. Bir hafta boyunca sınıfın bir kısmı, diğer hafta diğer kısmı gelecek. Dolayısıyla iyice azaltmaya çalışacaklar sınıf yoğunluğunu.
Tamam. O zaman bir sorumuz daha var. Sporcu olup hedefleri okulda yüksek olanlara önerin nedir?
Sporcu olup okulda hedefleri yüksek olanlar.
Evet.
Yani bu yaptığınız spor eğer ki çok bireysel bir spor değilse, takım sporuysa, işte bu futbol olur, basketbol olur, voleybol olur. Eğer ki siz şu anda altyapıda Türkiye'nin hani bir numarası, iki numarası, üç numarası, beş numarası değilseniz, ki ben hani Fenerbahçe'de oynayıp çok Fenerbahçe'nin kaptanı olarak oynamama rağmen bunu söylüyorum. Her zaman akademik eğitiminizi her zaman ön planda tutun. Çünkü sporcu hani olmak açıkçası çok zor, çok iyi bir hayat da değil. Onu da söyleyeyim. Çok kolay değil açıkçası eğer çok yıldız bir oyuncu olmadıktan sonra. Ben çok top seviyede oynamış biri olarak söyleyebilirim ki spor garanti bir yol değil. Akademik yönünüze her zaman ağırlık verin. Onu sakın bırakmayın.
Peki bir sorumuz daha var. Staj yaptın mı? Ne önerirsin?
Staj şöyle, üniversiteye gitmeden önce diyor yapmadım staj. Ama üniversite süreci boyunca mesela bu yaz yaptım. Bu yaz Yapı Kredi'de bir staj yaptım. Onda da farklı departmanlarda yaptım. İşte stratejik planlama, pazarlama, satış ve M&A yatırım bankacılığında yaptım. Dolayısıyla hepsini görme fırsatım oldu. Ben de aslında bunu öneririm. Yani eğer kararınızı hala veremediyseniz üniversitedeyken böyle bir farklı departmanları görebileceğiniz bir staj çok faydalı olur sizin için. Staj seçerken de hani stajımı ben CV'me yazayım diye değil de gerçekten orada çalışabilecek bir şeyler yapabilecekseniz, bir şeyleri görüp size bir şey katacaksa o staj seçin derim ben. Bu şekilde.
Sınav sonuçlarını hiç konuşmadık seninle. Hangi sınavlara girdin? Mesela SAT'ye mi, IELTS'ye mi, TOEFL'a mı?
Bocconi için IELTS veya TOEFL dil olarak tabii ki gerekli. Onun dışında SAT, ACT veya Bocconi teste girmeniz gerekiyor. Bocconi teste gelip burada Bocconi kampüsünde girebiliyorsunuz veya ACT ve SAT ile her zaman başvurabiliyorsunuz. Bir tane başvurunuza kabul almadıysanız tekrardan başvurabiliyorsunuz. Hatta birkaç tane session'ı var. Ben SAT ile başvurdum açıkçası. SAT ve IELTS ile. IELTS'i de ben kesinlikle öneririm. Bence TOEFL'a göre bir tık daha rahat bir sistem. SAT'de yine hani çok zorlanmadan geçirdiğim bir süreç oldu diyebilirim.
Peki bu sınavlardan kaç aldın ve nasıl çalıştın? Mesela bize önerilerin neler olur?
Tamam. Açıkçası IELTS için bir çalışmada bulunmadım ekstra. Sadece bir deneme çözmüştüm. Okul o konuda birazcık yardımcı olmuştu. Bir deneme çözmüştüm. Ondan sonra direkt sınava girmiştim ama IELTS zaten hani günlük hayatta siz eğer İngilizceyi çok iyi biliyorsanız, işte yabancı okullarda okuyorsanız zaten IELTS'i çok rahat yapabileceğinizi ben düşünüyorum açıkçası. Onun için bir sene özel olarak bir çalışma yapma, şey yapma ihtiyacınız olduğunu düşünmüyorum. Önermem ben. Bunun yerine SAT veya ACT hangisine girecekseniz ona çalışmanız, bunlar akademik sınavlar, çok daha ayırt edici sınavlar. Onları çalışmanızı öneririm. IELTS'ten ben 7,5 aldım ortalama olarak.
SAT'den de 1380 aldım. 1380'de matematiğim fulldü. Belki Bocconi açısından o da bir fark yaratmış olabilir. Matematiğim 800 üzerinden 800'dü. İngilizcem biraz düşük gelmişti ama Bocconi çok matematik ağırlıklı bir okul. Dolayısıyla onun da faydası olmuş olabilir.
Peki Bocconi'ye girmek için özel bir teste girmen gerektiğini söyledim. Mesela bu testi diğer sınavlarla karşılaştırdığında bir farklılık var mı? Ya da daha bir benzer.
Şöyle özel bir testte Bocconi test dedim. Ona eğer SAT ve ACT'ye girmiyorsan girmek zorundasın.
Hı hı.
Eğer ki Bocconi testi almak istemiyorum dersen, benim zaten halihazırda SAT veya ACT skorum var. O zaman Bocconi teste girmenize gerek yok. O da bildiğim kadarıyla ACT benzeri bir sınav. İçinde birazcık fen de var. İngilizce ve matematik ağırlıklı. Biraz da feni var diyebiliyorum.
Anladım. O zaman biraz daha sorular üzerinden devam edeceğim.
Tamam.
Mesela bir soru sorulmuş. Okulun en çok neyini seviyorsun?
Hmm. Okulun en çok neyini seviyorum? Okulun en çok yani sosyal ortamını seviyorum diyebilirim. Okulun Bocconi aslında dışarıdan bakanların şey gibi görüyor. Aslında çok kampüs yokmuş. Bina okul olarak falan görüyor. Ama aslında buraya geldiğinizde hiç öyle değil. Okulun bir kere hem bir 5-6 tane farklı binası var böyle aralarında boşluklar olan.
Hı hı.
Orta alanda bir park, yürüme alanı vesaire olan. Dolayısıyla çok güzel bir kampüs havası yaratıyor. Bunun yanında etrafında da çok güzel kafeler, pizzacılar, sürekli böyle yani güzel vakit geçirebileceğiniz mekanlar var. Oturabileceğiniz arkadaşlarla. Bunlarla beraber doğal bir kampüs oluşturmuş halde. Dolayısıyla orada çok güzel bir aslında öğrenci ortamı oluşmuş oluyor. En çok bunu seviyorum.
Anladım. İtalya'da okumak hakkında detaylı bir bilgi verebilir misin denmiş.
Detaylı bir bilgi. Yani üniversitede okumak hakkında değil mi? Hani şey değil, başvuru süreci vesaire gibi değil.
Evet, evet.
Yani İtalya'da okumak çok keyifli. Herkese öneririm. Özellikle Milano'da okumak. Çünkü diğer şehirler ne kadar Milano kadar nasıl diyeyim rahat ve konforlu bir yaşam sunuyor bilmiyorum. Ama Milano'da gerçekten çok konforlu bir yaşamınız var. İtalya'da okumak onun dışında biraz açıkçası dersler ağır. Biraz daha böyle teknik eğitim veriyor okullar. Bu Politecnico'da da böyle, Bocconi'de de böyle, başka okullarda da öyle. Hep böyle teknik ve ağır bir eğitim veriliyor aslında. Çok çalışmaya zaman ayırmanız gerekiyor. Yani ben daha lisede çalışmadığım kadar burada çalıştım, onu söyleyebilirim. Onun dışında ama çok keyifli. Herkese kesinlikle öneririm.
Peki mesela Türkiye'deki hani lise eğitimiyle hani mesela şu an oradaki üniversitedeki Milano eğitimde hani karşılaştırsan ne söyleyebilirsin?
Yani ilk sene için konuşmak gerekirse Türkiye'de aslında çok iyi bir matematik eğitimi alıyoruz diyebilirim ben. Yani kimi zaman ezbere dayalı olsa, eğer Türk sistemine devam ederseniz belki ezbere dayalı gibi görülebilir ama sonuçta temel olarak teknik açıdan çok iyi bir matematik ve ağır bir matematik eğitimi var Türkiye sisteminde. Dolayısıyla buraya geldiğinizde aslında onun faydasını görüyorsunuz. Özellikle ilk sene için matematik derslerinde. Yine burada da matematik çok ağır ama bir kısmını siz zaten çoktan lisede görmüş oluyorsunuz ve onun faydasını, onun ekmeğini yiyorsunuz. Onun dışında söyleyebileceğim şeyler, yani dersler daha çok aslında işte mikroekonomi, makroekonomi, marketing ve işte finance falan gibi spesifik dersler olduğu için çok fazla liseyle karşılaştıramayacağım o açıdan.
Hı hı.
Ama bu şekilde.
Tamam. Mesela bir sorumuz daha var Onur'dan. İstanbul gibi bir şehirden Milano'ya gidince zorluk yaşadın mı?
Hmm. Yani zorluk yaşamadım aslında. Milano bence İstanbul'a göre yaşama açısından çok daha rahat, çok daha konforlu, çok daha kolay ve stressiz, relax bir şekilde yaşayabileceğiniz bir yer. Zaten İtalyanlar genel olarak böyle yaşıyor. Milano bunun en güzel örneği. Aynı zamanda da bir Avrupa şehri. Direkt kuzeye yakın olduğu için tam bir Avrupa şehri. Bunun yanında bir İtalyan rahatlığı, konforu var. Zorluk yaşamadım. Hani kimi zaman tabii ki İstanbul'u özlüyorsunuz. Belki İstanbul kadar büyük bir şehir değil. İstanbul kadar fazla opsiyonlarınız olmuyor her zaman. Fakat çok tatlı ve okumak için çok ideal bir şehir.
Anladım. Peki mesela Bocconi IB diploması ile başvurabiliyor musun? Yoksa illa SAT, ACT ya da Bocconi teste girmek zorunda mısın?
Şöyle, evet girmek zorundasınız. Bocconi IB'yi hani sizin okuduğunuz bir program olarak görüyor ama bunu direkt ACT, SAT veya Bocconi test yerine koymuyor. O üçünden bir tanesi zorunluluktur. Onlara kesin gireceksiniz. Onun dışında IB yapıyorsanız ve iyi bir öğrenciyseniz, iyi bir skorunuz varsa bu tabii ki bir artıdır. Ama IB'yi şart koşmuyor veya IB'niz varsa da o testlerden birine girmeme hakkınız olmuyor.
Şimdi Bocconi'deki bütün dersleri düşünsen, içinden en çok zorlandığın ders hangisi olur?
Uf. Hmm, güzel. Birkaç tane var. En zorlandığım ders büyük ihtimalle finans dersi olur. İstatistik olur. İstatistik. İstatistiğin ikinci, yani dönemin ikinci bölümündeki konuları özellikle aşırı zordu. Herkesin hani ya kaldığı ya ucu ucuna geçtiği bir ders diyeyim. İlk sınavından ben iyi bir not almıştım. İkincisinden de ucu ucuna geçip ortalama bir ortalamayla bitirmiş oldum. Ama gerçekten aşırı zorladı diyebilirim.
Peki mesela şu an İtalya'da yaşıyorsun. Hani İtalyanca biliyor musun? Mesela giden birinin İtalyanca iyi bilmesi gerek olur mu?
Şöyle gerek olmaz ama tabii ki İtalyanca bilmek bir artıdır. Çünkü burada birçok insan İtalyan, yani sokaktaki insanlar zaten İtalyanca konuşuyor. Çok fazla İngilizce konuşan göremiyorsunuz. Onun dışında okulda da İtalyanların arasındayken hani İtalyanlarda şey yok, yanımda bir tane Türk var veya international biri var. Onunla ben İngilizce, o yüzden İngilizce konuşalım arkadaşlar gibi bir şey yok açıkçası. Hepsi zaten İtalyanca konuşuyor. O açıdan İtalyanca bilmek tabii ki faydalı olur. Ama bu şart değil. Sonuçta birçok international öğrenci de var veya İtalyanlarla da İngilizce konuşabiliyorsunuz. Okuldaki herkes İngilizce konuşuyor zaten gayet iyi. Sokakta sadece bazen sıkıntı yaşayabilirsiniz. Ben derim ki hani ufak bir son sene gelmeden önce ufak bir İtalyanca base yaparsanız, ufak bir eğitim alırsanız Duolingo'dan bu tarz uygulamalardan da olabilir. Kesinlikle faydası olur.
Peki şimdi kendine baksan şu an üçüncü yılın olacak. Sen ne kadar öğrendin mesela İtalyancayı?
Evet.
Bir farklılık oldu mu?
Ne kadar İtalyanca öğrendim, bir farklılık oldu mu? Kesinlikle oldu. Yani şu anda ben sokaktayken kendimi çok rahat bir şekilde ifade edebiliyorum istediğim konuda. Kendi derdimi anlatabiliyorum. Bir şey okuduğum zaman çoğunlukla anlayabiliyorum. Ama şunu da söyleyeyim, henüz hani bir şirkete girip de tamamen İtalyanca çalışacak kadar bir bilgim, İtalyanca bilgim yok. Gidip hani oturup kafede böyle uzun süre sohbet edecek kadar bir İtalyancam yok. Ama hani her zaman kendi işimi görebilecek, kendimi anlatabilecek ve bana anlatanı hani anlayabilecek seviyede bir İtalyancam var.
Anladım. Bir sorumuz daha var. Dersler arasında girişimciye yönelik bir kurs, ders aldın mı?
Girişimciliğe yönelik.
Hı hı.
Şöyle ilk sene okula geldiğinizde ilk dönem management dersi var. Bunun içinde bir girişimcilik kısmı var onunla ilgili. Ama asıl girişimcilikle ilgili dersi 3. sınıfta veriyorlar. Ben de bu sene alıyor olacağım aslında. Birinci dönem alacağım. Bir de ikinci dönemde isterseniz seçmeli olarak ekstra bir dersi daha var. Bu şekilde. Henüz almadım spesifik olarak girişimcilik dersi. Bu sene alıyor olacağım.
Hı hı. Peki üniversiteye ilk girdiğinde seni zorunlu tutulan bir dersler ya da bir format alışma gibi bir durum var mı?
Şöyle Bocconi herhalde 3 senelik bir program olduğu için diye düşünüyorum. Biraz sıkıştırılmış bir şekilde veriyorlar dersleri ve biraz fix şeyler halinde veriyorlar. İlk 2 sene özellikle benim bölümüm Economics and Management için ders seçme olasılığınız yok. İlk 2 seneyi direkt size fix olarak veriyorlar kalıp halinde.
Hı hı.
Üçüncü sınıfta da ilk dönemde 4 ders, 5 dersten 4'ünü seçme hakkınız var. Yani bir dersi sadece seçmemeyi seçiyorsunuz aslında.
İkinci dönemde de iki tane seçmeli dersiniz oluyor. Bocconi'de daha çok kalıp halinde sunuluyor diyebilirim. Ama aşağı yukarı Economics and Management, yani benim bölümüm, bununla alakalı zaten ben o kalıplar içerisinde her şeyi görüyor oluyorum. Onun dışında özel olarak spesifik kendimi geliştirmek istediklerimi de o son seneki seçmeli derslerde görüyor olacağım.
Peki bu yıl hangi seçmeli dersleri seçtin?
Tamam. Bu yıl bir e-marketing and e-commerce diye internet üzerinden, mobil üzerinden yapılacak marketing ve satışlar üzerine bir ders aldım. Onun dışında entrepreneurship, girişimcilik dersi aldım. Bir de Technology and Innovation diye yine ürün geliştirmeyle alakalı, teknolojinin dinamik gelişimiyle alakalı, buna ayak uydurma ve buna göre ürün geliştirmeyle alakalı bir ders aldım.
Hı hı. Peki yüksek lisans olarak herhangi bir şey yapmayı düşünüyor musun? Eğer düşünüyorsan İtalya'da mı olur, başka bir ülke mi?
Güzel soru. Yüksek lisans olarak yapmayı düşünüyorum. Bu açıkçası direkt mezun olduğumda, yani önümüzdeki sene mi olur? Yoksa birkaç sene çalışıp ondan sonra mı başlarım? Onun daha kararını vermedim. Birkaç yere başvuracağım. Aklımda okullar var. Yani İtalya'da olabilir tabii ki. Özellikle Milano'da devam etmek isterim. Çünkü zaten çok iyi tanımış olduğum şehir. Her yeri biliyorum artık ve çok alıştım diyebilirim. Burası benim ikinci bir evim oldu. Burada da kalmak isterim. Kesinlikle mutluyum burada. Bocconi'de olur. Politecnico gibi birkaç başka okul da olabilir. Bunun yanında kişisel ilgim olarak İskandinav ülkelerindeki okullara ilgim var. Oralara da başvuruyor olacağım. Veya İspanya belki.
Hı. Tamamdır. O zaman bütün başına toplarsak bunları, mesela lise sonunda ya da lise başında herhangi bir danışmanla çalıştın mı yoksa bize çalışmayı önerir misin?
Herhangi bir danışmanla, yani o dönem bizim okulumuzdaki danışmanımız bize çok yardımcı oluyordu. Kelly Chrisman. Genel konularda her zaman bize o destek oluyordu. Onun dışında Bocconi açısından, yani bir SAT dersi almak için danışmanlığa gittim.
Hı hı.
Yani o genel danışmanlık dışında aslında daha çok SAT kursu gibiydi. Bir yarım dönem kadar, yok bir dönem kadar gittim. Gerçekten faydasını gördüm onun SAT'de. Çok faydalıydı. İlgilenenlere hatta kontağını verebilirim daha sonra, yayından sonra. Onun faydasını gördüm. SAT için bence bir kursa gitmeniz, kendiniz daha iyi görmeniz açısından, daha geliştirmeniz açısından faydalı olur diye düşünüyorum ama şart değil. Bunun yanında başvuru sürecinde de her zaman okuldaki danışmanım yardımcı oldu diyebilirim.
Tamamdır. O zaman sana son bir soru soracağım. Yayını kapatmadan önce. 9. sınıftaki haline bir şey söyleme şansın olsa, hani bir tavsiyedir, herhangi ne söylerdin?
Güzel soru, çok güzel soru.
Şimdi ne söylerdim? Yani açıkçası liseyi olduğu kadar aktif bir şekilde yaşamasını, hani bu sosyal yani kulüplerden tut, bilmiyorum sınıfta yaptığı aktivitelerden okul dışında yaptığı her şeye kadar lise hayatını oldukça canlı tutmasını ve bir hedef belirleyip bu hedefe doğru koşmasını söylerim. Hani kendim yaptıklarımdan aslında çok farklı bir şey yapar mıyım? Yok. Ben yine gitsem geriye aşağı yukarı aynı şeyleri yaparım diyorum. Ama tabii ki lise hayatınız hani çok değerli, çok özleyeceksiniz daha sonrasında. Değerini oradayken bilmeniz çok önemli. Onu tamamen yaşamanız çok önemli. Bunun kıymetini bilin, değerini bilin derim ben. Bir de hani tamamen tamamen hedefinizi bir okul odaklı veya birkaç tane isim olarak okul odaklı değil de hani ben iyi bir okul kazanmak istiyorum, şu bölümde iyi bir okul kazanmak istiyorum diye belirlerseniz şu ülkelerde onun için bir hani sınava çalışıp o şekilde çalışıp skorunuzu alıp sonra o seçeneklere bakarsanız çok daha mutlu ve faydalı olacaktır diye düşünüyorum.
Peki lisede bir aktivite daha yapmak istesen ne olurdu mesela? Ya da bu üniversiteye yönelik olsa?
Lisede bir aktivite daha. Şöyle, şu an mesela sizin Unit App gibi veya birkaç tane daha program gibi bir aplikasyon veya bir internet sitesi, bir Instagram sayfası geliştirmek isterdim. Konusu tabii ki değişik şeyler olabilir. Açıkçası ben Unit App'i de çok beğendim. Yani bu şekilde bir girişimcilikte bulunmayı çok isterdim. Her zaman aktif bir rol oynadım fakat direkt olarak bir ürün, bir şey geliştirmedim. Sosyal medyada olsun veya bir aplikasyon olsun, bu tarz bir şey olsun. Bu tarz bir şey geliştirmiş olmayı isterdim kesinlikle.
Tamamdır. O zaman geldiğin için, bize vakit ayırıp deneyimleri anlattığın için sana çok teşekkür ederiz. Umarım ileride senden daha güzel haberler alırız. Görüşmek üzere, kendine iyi bak.
Ben çok teşekkür ederim. Çok keyifli geçti. Çok teşekkürler. Görüşmek üzere.
Biz teşekkür ederiz. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, bugünkü canlı yayınımızın sonuna geldik. Bir sonraki canlı yayınımızda Richmond'dan %100 burslu olan Yağmur Bingür olacak. O zamana kadar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.